Tespit edilmiş olan hastalarda koruyucu amaçlı cerrahileri bu sebeple öneriyoruz. Meme kanseri geçirmiş olanlarda da BRCA mutasyonu tespit edilip çalışmada 33 farklı ülkeden 100'ün üzerinde merkez dahil olmuş ve 6000'e yakın hasta bu hastalarda BRCA mutasyonu tespit edilmiş ve bu tespit edilen mutasyon sonrası koruyucu cerrahi önerilmiş. Hastaların yaklaşık yarısı koruyucu amaçlı cerrahileri kabul ederken koruyucu amaçlı meme cerrahisi ve yumurtalık cerrahisi olanlarda hem kanser nüksü riskinde ciddi anlamda azalma hem de kansere bağlı yaşam kaybı riskinde ciddi azalma tespit edilmiştir. Koruyucu ya da risk azaltıcı cerrahi özellikle kanser gelişme riski yüksek olarak tespit edilen bazı mutasyonlarını gördüğümüz hastalarda henüz kanser gelişmeden risk altındaki dokuların çıkartılmasını önerdiğimiz ameliyatlardır. Bu ameliyatları özellikle BRCA mutasyonu olan hastalarda önermekteyiz. Özellikle 50 yaş altında meme kanseri tanısı almış olan hastalarda, üçlü negatif dediğimiz meme kanseri varlığında yaştan bağımsız olarak, yine erkek meme kanseri varlığında, her iki memesinde kanser bulunan hastalarda, ailede iki veya fazla bireyde meme kanseri öyküsü varlığında veya ailede 3 veya daha fazla kişide meme, yumurtalık, prostat ya da pankreas kanseri varlığında BRCA mutasyonlarına bakılmasını öneriyoruz. Özellikle 2023 yılında yayınlanmış olan bir çalışmanın verilerine göre BRCA mutasyonu tespit edilen sağlıklı bireyler değerlendirilmiş. Bu hastalardan bir grubu ameliyat olmayı tercih etmemişken bir grubu ise ameliyat olmayı tercih etmiş ve ameliyat olan kişilerde meme kanseri riskinde %80'lik bir risk azalması olduğu görülmüş. O yüzden BRCA mutasyonu olan sağlıklı bireylerde de koruyucu amaçlı cerrahilerin yapılmasını öneriyoruz. Bir diğer önemli soru ise meme kanseri geçirmiş olan BRCA mutasyonu olan hastalar da, iyileşmiş olan hastalarda koruyucu amaçlı cerrahileri olmalı mı? Bunun cevabı da evet. 2024 yılında Amerika'da San Antonio Meme Kanserleri Sempozyumunda sunulmuş olan bir çalışmanın verilerine göre, ki bu çalışma İtalya merkezli bir çalışma, 33 ülkeden 6000 hastanın katıldığı bir çalışma. Bu çalışmada meme kanseri tanısı olan, BRCA mutasyonu varlığı olan ve iyileşmiş olan hastalar koruyucu amaçlı cerrahi önerilmiş. Hastaların yaklaşık yarısı koruyucu amaçlı cerrahi kabul ederken diğer yarısı koruyucu amaçlı cerrahi kabul etmemiş. Koruyucu amaçlı cerrahi olan kişilerde meme kanseri nüks riskinde %45'lik bir risk azalması, yine meme kanserine bağlı ölüm riskinde %35'lik bir risk azalması olduğu görülmüş. Aynı hasta grubunda koruyucu amaçlı yumurtalık cerrahisi olanlarda yumurtalık kanseri gelişme ihtimali %35 daha düşük.
Yine yumurtalık kanserine bağlı yaşam kaybı riski ise %45 daha düşük tespit edilmiştir. BRCA mutasyonu tespit edilip koruyucu amaçlı ameliyat olan ünlülerden birisi de bildiğiniz üzere Angelina Jolie. Annesini meme kanserinden kaybettikten sonra yapılmış olan testinde pozitiflik tespit edilince kendisi de koruyucu amaçlı mastektomi ve koruyucu amaçlı ooforektomi ameliyatlarını oldu ve şu anda sağlıklı olarak takip edilmektedir. Bu verilere de dayanarak koruyucu amaçlı cerrahileri BRCA mutasyonu tespit edilmiş olan hastalarımızda önermekteyiz.
2020 yılında hissettiğim kitleyle birlikte hemen arkasından muayene ve arkasından meme kanseri olduğum tanısıyla ameliyatımı oldum. Memem alındı. İlk duyduğumda tabii ki şok oldum. Çünkü ailemde ve akrabalarımda hiç kimsede meme kanseri yok. İlk defa bende çıktığı için bunun tabii olabileceğine inanmadım ama muayene ve arkasından erken tanıyla birlikte meme operasyonu geçirdim. Arkasından kemoterapilerim oldu. Kemoterapilerim bitti. Şu an gayet iyiyim.